Hoş geldiniz.
Ben geldim.
Neredesin Selin?
Sorma canım ya. Sabahtan beri ne giyeceğime karar veremedim.
Dön bakayım. Çok hoş görünüyorsun.
Şu sıkıcı gece bitse de kurtulsak anne ya. Yani dedemin hatırı olmasa yemin ederim bir dakika bile burada durmayacağım. Melis. Sus. Aa. Çağatay gelmiş. Anneciğim izninle.
Çağatay'ı sen mi davet ettin?
Ben değil de kendi kendini davet ettirdim diyebilirim.
Nasıl yani?
Zehra'nın doğum gününe ben de gelebilir miyim diye sorunca ben de nezaketen tabii ki Zehra çok mutlu olur dedim.
Hoşlanmadığımı biliyorsun ondan. Niye davet ediyorsun Selin ya?
Ne yapsaydım? Adam iş ortağımız, hayır mı deseydim Zehra?
Evet.
Pes. Yani gerçekten pes.
Çağatay.
Melis.
Sen de mi buradaydın? Sürpriz oldu benim için.
Melis'ciğim, izninle bir doğum günü kızına merhaba diyeyim. Zehra, doğum gününe davet ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim Çağatay Bey. Ablamla eniştem geldi. Siz sohbetinize devam edin. Ben onları karşılayıp geliyorum.